Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Piyasa değeri düşük olan ve katlama potansiyeli yüksek olan hisselerimizi incelemeye devam ediyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz? Bu şirket küçük bir şirketmiş, işte piyasa değeri düşükmüş, büyümeye müsaittir. Hemen atlayalım, hissemizi alalım falan diyorsunuz. İşte bunun çok yanlış olduğunu göstermek adına da şu andaki videoyu çekiyoruz. Bir tane hissemizi açtık. Sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Sıradaki bütün hisselerimizi tek tek inceliyoruz. En küçükten başladık. Sıradaki hissemizin adı nedir? İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ. Şimdi hissemizin 2024'de 12 bilançosu da açıklanmış durumda. O bilançoya göre yıllık bazda net dönem karımız, daha doğrusu zararımız neymiş arkadaşlar? Eksi %1649 oranı varmış. FAVÖK'ümüz de eksi 391'miş. Brüt karımız da baya baya düşük. Öz kaynaklarımız da eksiye düşmüş. Eksi 13'te. Hani satışımız var mı? Var. Satış var da bu ne lahana bu ne turşu demek istiyor insan. Yani satışlar net dönem karına bir katkı sağlayamamış durumda. Bir diğer taraftan bakacak olursak arkadaşlar, öz sermaye karlılığımız baya baya aşağıya inmiş. Zaten net kar büyüme oranından bahsetmek mümkün değil. Bunlardan dolayı da ne FK ne de FD bölü FAVÖK değeri görünmekte. Hani RSI al fırsatı veriyor fakat alım yapmak için mantıklı bir zemin yok şu anda hissede. Genel manada konuşacak olursak hissemizdeki zarar artmış arkadaşlar. Bundan dolayı da şu anda bir caziplik hissemizde görünmüyor. Zaten ne olmuş? Hissemiz daha da aşağılara doğru gidiyor. Özellikle 2 gün önce muhtemelen bilanço açıklanmış. İşte o tarihte de boşluk bırakarak aşağıya kendisini bırakmış arkadaşlar. Yani her piyasa değeri düşük olan hisse cazip değildir. Bunu da belirtmek adına videomuzu çekmiş olduk. Diğer videolarda cazip olan şirketlerde illaki denk gelecektir. Bizi izlemeye devam edin. Hali hazırda cazip olanlar hangileri hocam diye sorarsanız arkadaşlar, nokta atışı yaptığımız verileri sağlam olan şirketlerimizi biz katıl tarafında inceliyoruz. Katıl tarafında üyelere özel başlığımız var. O başlığımızı inceleyebilir, hatta oraya katılabilirsiniz. Sizlere özel videolar, içerikler üretiyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.